Pembe diye gelmedik. Mavisi de var Elif.
Pembe diye geldiğimize eminim.
Pembe diye gelmedik, hayır. Merhaba. Pembe diye gelmedik. Esnafa yardım edelim diye geldik. Bir de bak güzel şeyler var. Seni ihbar edeceğim. Küçük esnafa yardım etmek istemiyor. Markete gidiyoruz. Para gidelim dedi.
Spar'ın kahvesi güzel çünkü.
Hoş. Nasıl dondurma yemezsin ya? Dondurmam netlenmedi. Komik değildi abi. Canım sıkıldı şu an. O çikolata şey yemeyi çok istemiştim. Çekme bunu. Dram yaşanıyor şu an burada ve bu akıyor. İnanılmaz akıyor, bakar mısın? Şu dağın oradan, şuradan göstereyim şurada. Şu dağın etrafından dolaşacağız. Buraya e, Greystone diye geçiyor bu yol.
The mountainside, and if by chance you should look for us.
Yolda böyle tatlı şeylerle karşılaşabilirsin.
Sana <laughs> yemin ediyorum.
Çok güzel var.
Gerçekten yolda bir şey olursa ilgilenmem, giderim. Çünkü daha... Elif yeme lütfen ya. Bırak onu. Bilmiyoruz. Ne burası? Mersin falan mı?
Mersin'den çıktı şu an.
Aklıma orası geldi.
Evet, neredeyiz şu anda?
Şu anda. Bray bitti. Greystone gördük artık ama yapacak yoldayız.
Şuraya.
Merhaba arkadaşlar, Study in Dublin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugünkü konuğumuz Elif. Neyden bahsedeceğiz?
Bugün yükselen asgari ücretten bahsedeceğiz.
Aynen on elliden on bir otuza çıkalım. Bir de biraz Bray'i gezdik Elif'le. Yolun sonunda öyle çekelim bir video istedik. Bray'i de size paylaşırız. Şu an tatlış bir yerde oturuyoruz.
Evet, çok güzel. Ve sahibiyle tanıştık. Onu da, onu da birazcık koyar mısın videosunu?
Sahibi çok tatlı. Sahibinden koyacağım.
İnanılmaz.
Bayağı konuştu. yirmi dakika falan o konuştu videoda.
Evet. Evet.
Seviyorlar konuşmayı ama bu güzel. Bu iyi bir şey. Saatlik ücret aynen arkadaşlar, İrlanda'da saatlik ücret iki bin yirmi iki yılında on yirmiden on elliye çıkmıştı. Şu anda on elliden on bir otuz oldu. seksen sent artırıldı.
Evet. Ve e, burada bir saatlik ücretinizle işte Bir haftalık olmasa da dört günlük alışverişinizi yapabildiğiniz için gayet e, okey bir durum bu. Daha fazla aslında alım gücünüz artmış olacak. Geçtiğimiz yıla oranla yaklaşık iki katından daha fazla bir artış var.
Aynen.
E, ve aslında burada enflasyon çok düşük olduğu için e, seksen sent çok düşük bir rakam ama e, İrlanda'da seksen sent ile saatlik ücretin artması burada alım gücünüz ciddi bir oranda artıyor.
Aynen. Ekonomistlik bilgilerine dayanarak mı bu hesabı ben böyle...
Evet. Bunu hesapladım yoldayken.
Evet. Elif ekonomi mezunu bu arada. Biz Elif'le Türkiye'den e, tanışıyoruz. Aynı projede çalışmıştık farklı e, yerler için ama aynı projedeydik.
E, zaten biz öğrenciler olarak asgari, yani saatlik ücrete dayalı olarak çalışıyoruz burada part time olarak. E, geldiğim günden beri <laughs> kırk saat çalışarak e, yarısıyla geçinebildim. E,
Aynen. Sen şanslısın. Sana bayağı saat verildi. Anlat bakalım nasıl girdik bu kısma.
aynen öyle. Hemen başlıyorum. Tabii ki Gökçe ile beraber ettik bütün süreci.
Bunu planlamamıştık.
Oryantasyon sürecimde <laughs> Gökçe vardı ve Gökçe sayesinde e, İrlanda'da tutundum diyebilirim.
Bunu söylesin diye yapmadım.
E, bir de şans benden yanaydı bence. Değil mi?
Aynen, sen şanslısın.
Onaylar mısın?
Sen şanslısın.
Tamam. E,
Şanslısın bize denk gelmekle. Study in Dublin'e geldin. Direkt oturdun <laughs> masaya.
doğru. <laughs> Evet, geldiğim ilk gün e, Study in Dublin'le tanıştım ve aslında ilk işimi de Study in Dublin'le buldum. E, geldiğimde yurtta kalıyordum. Yurt videosunu ayrı olarak çekeceğiz.
Aynen.
E, yurttan eve geçişim de yine e, Study in Dublin'le beraber oldu. Şu an e, çok tatlı bir evde e, yaşıyorum. İşim de çok güzel ve e, bir sorun yaşamıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
E, ben ilk geldiğim günlerde zaten Gökçe ile birazcık böyle oryante oldum. Daha sonrasında ev ve iş aradığım e, çok aşikardı. Study in, da, Study, Study in Dublin.
Niye söyleyemiyorsun bizim şirketimizin adını?
<laughs> Study in Dublin'le tanışarak e, aslında network'ümü genişlettim ve e, Burger King'de işe başladım. E, Burger King'de yaklaşık haftalık olarak otuz beş ile kırk saat arası çalışıyorum ve ilk çalıştığım dönemlerde e, bunun yarısını alarak aslında e, de, devam ettirdim hayatımı.
Hı hı.
E, şu an aslında tam olarak maaşımı alacağım çünkü P P S numaram geldi. Ben e, yirmi beş Haziran'da Türkiye'den İrlanda'ya geldim. E, yaklaşık iki gün sonra okulum başladı. E, yurtta kalıyordum ve sonrasında da ev arayışım, e, ev arayışım ve iş arayışım başladı. E, üçüncü haftada evimi buldum. Üçüncü haftada işimi buldum. E, ve aslında birazcık isteğe bağlı, birazcık ben hani dinlenmek ve gezmek istedim Dublin'de. O yüzden biraz ertelemiştim. Geldiğim ilk günde aslında o işi kabul edebilirdim. E,
Aynen, sanırım biz sana ilk haftadan söyledik Burger King işini, değil mi?
aynen. Evet, ben biraz oryante olmak istiyorum, işte biraz adapte olmak istiyorum dedim. Ee, sonrasında da Study in Dublin'e beraber hani bu sefer şey dedim, ben gerçekten iş arıyorum.
Çünkü parası bitti.
Ve aynen param bitti.
Diyor ki param bitti, yer lazım, ne yapacağız falan. Bu arada biz Elif'le ev arkadaşı olduk. Şey gibi gözüküyor şu an, her video çektiğimde ev arkadaşı oluyorum.
Evet.
Arkadaşlar evimde yer varsa tabii ki de her video <laughs> çektiğimde. Ama yani Elif'le zaten önceden de tanışıyor olmamız ve işte denk gelmiş olması iyi gitti yani süreç böyle.
Evet.
Kolay mıydı? Çok ne kolay ne zor. Evi zor bulduk ama çok aynen çok zor değildi.
Çok zor değildi bence. Yani İrlanda'da yaşayabileceğiniz maksimum zorluk bu.
Elif'in bir de şöyle bir şansı oldu. Hem hava güzeldi hem de sen zaten o dönemde girdiği ilk iş yerinde kırk saat çalışma hakkına sahip bir şekilde girebilecekti.
Evet.
Çünkü Haziran ayından Eylül'ün sonuna kadar kırk saat çalışabiliyorsunuz.
Hı hı.
P P S'iniz olmasa bile P P S'iniz olduğu zaman yirmi saatlik normal zamanda çalıştığınızda yarısı kesiliyorken Elif kırk saat çalışıp yirmi saatlikmiş gibi para alabilecek durumdaydı ki aldı.
Öyle oldu.
<laughs>
Çünkü e, Burger'a başladım. Burger King'de kırk saat çalıştım yaklaşık dediği gibi Gökçe'nin. yirmi saat kesildi. yirmi saati işte takslarla birlikte aslında bir köşede birikmiş oldu.
Aynen takslar orada şey oluyor. kırk saat çalışsan on bir otuzdan gelecek.
Baya baya güzel.
Ama bu, bu zaten hani yürürlüğe yeni yılda girecek yani.
Hı hı.
Ocak bir gibi ücret, minimum ücret saatlik olarak.
Çok rahat geçinebiliyorsun. Şimdi tam param bu ay yatacak ilk kez. Bakalım ne kadar kalacak cebimde, ne kadar harcayacağım. Bu sefer
Biz de artık ne yeriz, ıslatırız.
her şey.
İlk vergisiz gelen taksa olan.
Bakalım. Bilemiyorum.
Bakalım mı?
<laughs> Size bir e, sofra, aynen hadi sofra olsun.
Aa, şey diyeceğim. Sofra mı, ne yapıyorsun? Sofra mı hazırlayacağım?
Yaparım.
Yok, ben bir yerde dışarıda gitip yemek istiyorum, o densin.
Tamam, dışarıda yiyelim.
<laughs> Evde hep hazırlatabilirim sana.
<laughs> Burada yiyecektik aslında ama fish and chips'in
Aynen, burada fish and chips yiyecektik. Balık yemeye geldik aslında ama çalışma saatleri biraz farklı.
burada insanlar çalışmıyor arkadaşlar.
Çalışıyorlar ama biraz daha şeylerine göre çalışıyorlar. Ee, daha um, isteğe bağlı gibi.
Ee,
Hani çok fazla erken açma şeyi hissetmiyorlar marketler dışında.
ya şöyle zaten Tesco, Lidl falan okey.
Aynen, marketler açıyor.
Belirli saatleri var ya da işte Burger'ın da belirli saat. Böyle büyük olan e, food sektörünün ya da işte alışveriş sektöründe var saatler. Ama diğer butik olan kafeler, işte restoranlar ve giyim alanındaki tüm mağazalar kendi isteklerine göre saat onda açıp dörtte kapatıp rahat bir şekilde yazabiliyorlar.
Esnaf.
Esnaf mantığı, esnaf çalışmıyor.
Aynen, esnaflar öyle. Yani mesela işte şu an büyük ihtimal bu geldiğimiz fish and chips, onu da ekleriz videonun arasına. Ortalama tahminim on on bir gibi falan açmıştır bu ve biz şu an buraya geldiğimizde Bray'den Greystone'a doğru yürüdük.
Hı hı.
Ee, beş buçuk civarı falan gelmiş olduk buraya.
Evet.
Beş buçuk civarı kapatmıştı bence, dört gibi falan zaten ya da tam beş gibi e, kapatmış. Kapalı fish and chips'cim.
Neden kapalı?
Bilmiyorum ki bir şey asmışlar mı acaba? Erken mi kapattılar ki?
Hmm, saatlerine bakacağım.
Belki de canı sıkıldı hiç açmadı. Olabilir yani. Burada biraz şey, insanlar, insanların öyle bir kaygısı yok.
Hayallerimdeki hayatı yaşıyor. Fish and chips.
Para kazanmak gibi.
Yok, bir şekilde aynen şey yapıyorlar ya.
Bir şekilde geçinebiliyorsun. O yüzden asgari ücrete gelen seksen sentlik e, zam evet güzel bir şey bizim için, öğrenciler için.
Geçinilebiliyor çünkü.
Ama buradaki yerli halk zaten
Aynen, onların genelde base şey ücretleri daha yüksek olduğu için ve herhangi bir şirket şeyinde hizmet sektöründe değilken
aynen. Ama Burger King'de Burger King'de de bizim pazar günleri ücretimiz yüksek ya.
ücret aynen pazar günleri, cumartesi de aslında öyle olması lazım ama bazı şirketler şey yapmıyor. Pazar günü ortalama bir on dört on beş euro gibi sektörden sektöre şey oluyor ama hafta sonu çalışıyorsanız saatlik ücretiniz fazla oluyor.
Ama bizim sadece pazar. Evet. Aynen. O da artmış olacak aslında.
Yani şimdi sana ben şeyden de şey kafamda kuruyorum da sana şu an yeni geldiğin için biraz enflasyon durumu çok şey olmadı.
Hı hı.
Enflasyon buraya da yansıdı.
Evet.
Sen geldiğinden beri çok belki bilmiyorum ne kadar fark ettin.
Ya
Çok büyük bir oranda değil tabii.
ben hiç fark etmedim çünkü Türkiye'den geldiğinde birim olarak çok küçük ya, bir euro ya da iki euro. Bunlar küçük olduğu için zaten diyorsun ki hani ne olabilir ki? bir, bir euro on sent olduğunda sana şey olmuyor. Çok tuhaf gelmiyor bu durum.
Hı hı.
Ama Türkiye'de o bir euro on sent değil, hani üç katı birden arttığı için bu çok normal gibi.
Tabii üç katı burada atıyorum, yani bahsettiğim şey atıyorum aldığınız peynir burada iki euroysa iki yirmi olduğunda benim moralim bozuluyor.
Yani iki yirmi olduğunda da insanlar zaten şey yapıyor, isyan çıkartıyor bence burada.
<laughs> Fakir fakir mi konuşuyorum? Tabii gergin şey oluyor, ne oluyor falan.
Neden bu kadar pahalı? Aynen.
Zaten hani bu asgari ücretin şu anda normal düzenine göre artmasından bir tabii halkın baskısı da şey olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle.
Enflasyonu da baz aldılar ama aynı zamanda halkın da her şey yani alkole inanılmaz bir zam geldi. E, ama normal şeylerde de insanlar biraz şeylik çıkarttı.
Evet.
Öyle bir
Ama benim için şu an o enflasyonu hissetmek çok mümkün değildi. Zaten üç aydır buradayım ben.
aynen.
Haziran sonundan beri buradayım.
Şöyle iki bin yirmi bir öncesi falan gelenler e, biraz hissediyordur.
Belki yılbaşından sonra bu durum bende de hissedilebilir. Bilmiyorum.
Belki aynen ama o noktada da işte sen on bir otuzla devam ediyor olacaksın. İyi. Ee, bizim sesimizden mi acaba? Gideceğiz ya. Fish and chips'imiz kapalıydı, <laughs> ne yapalım?
O yüzden burada çek.
Biz bir coffee shop'un önüne oturduk. Ee,
Aslında sizi de tagleyebilirdik ama artık taglemiyorum.
aynen şey yapalım. Yok ama gülümsüyor ya. Sadece camı kapattı. O da kapatıyor diye bence.
Gün sonu gerginliği bilirim.
<laughs>
Böyle.
Ya.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk lan. Bir şey söyleyeceğiz.
Niye sabahtan beri kapıyı çalıp kaçıyorsun?
Biz hep siz... Hayır, hep sizin kapıyı çalıp kaçıyorlar. Biz değiliz.
Ama ben sizi bir saattir izliyorum burada.
Burger King'de kaç ay oldu?
Burger'da e, üç hafta. Ne zaman başladım? on yedi Temmuz'da başladım.
on yedi Temmuz'da başladın aynen.
Başladım. Aynen. İki ayım bitti.
Burger King'le P P S'ini aldın. G N I B'sini Elif zaten, e, gelmeden önce randevusunu almıştı.
Aynen. E,
Randevusu alınmış halde geldi. O şekilde çok daha hızlı ilerletebilirsiniz zaten işlerinizi. G N I B randevunuz alınmış olur. G N I B'nize ne kadar süre sonra girdin?
benim süreç e, aynen ya.
Seri ilerledi.
Geldim. Geldikten bir ay sonra G N I B randevum vardı. Ya da bir hafta sonra mı?
Çok iyi. Çok iyi.
E, zaten G N I B'min gelmesi çok geçti benim hatırlarsan. Yani evet.
G N I B kartını basmayı unuttular arkadaşlar.
Bu ülke benim kartımı basmadı.
<laughs> Burada böyle şeyler oluyor.
<laughs> Bu ülke beni unuttu.
Bu ülke bana neler. <laughs>
<laughs> Bir köşede unuttu.
Hayır güzel. Açık iletişim ben severim.
Yani güzeldi.
Bir söyledi. Biz de unutmuşuz, çok pardon. Hemen beş gün içinde göndereceğiz. Gönderdi. Yalan mı söyledi? Gönderdi.
Beş günde de geldi, doğru.
Beş günde de <laughs> geldi. Doğru.
Sonra zaten G N I B gelince P P S'e başvurmak e, adres kanıtından da dolayı daha kolay oluyor.
Aynen G N I B kart şeyinizle, kağıdınızla tertemiz.
Aa,
Çok en temizi. G N I B'nizin size gelen kağıttaki adresiniz sizin adres kanıtınızdır. O çok temiz yani. P P S'inizi de onunla hızlı bir şekilde alırsınız.
evet. P P S'im de e, adres kanıtını büyük ihtimal G N I B'den gösterdiğim için bu tamamen varsayım, net bir şey değil. E, yaklaşık bir ay olmadan geldi. Zaten P P S'in G N I B'nin geldikten sonra artık burada böyle bir daha rahat bir şekilde e, yaşayabiliyorsun.
Baksın.
İşini kolay değiştirebiliyorsun. Daha kolay oluyor ülkeye giriş çıkışın. Onun dışında da yani o stresi aslında atmış oluyorsun. Hani P P S'im ve G N I B'im var, okey. Demek ki her şey tamam. Şu an hani şuna odaklanabilirim, buna odaklanabilirim. Çünkü e, olmadığı zamanlarda insanlar daha fazla gerildiğini gördüm.
iki bin on dokuzda buraya geldiğimde bankada bana sigortanıza değişiklik yapılması lazım gibi bir şey söyledi. Onda İngilizcem de şey değil.
Hı hı.
Luas'ta ağladım.
<laughs> Olsun, ben anlamayınca da ağlayasım geliyor bazen.
<laughs> Ha, anlamayınca da insan mı geriliyor? İpek canım İpek ya. Onda bana çok yardım etmişti. İpek'i almıştım yanıma.
Hmm.
O bana dedi ki manyak mısın, niye ağlıyorsun ya, alt üstü sigortanın adresi değiştireceğiz ya da yenisini yaptırmıştım. Çözülüyor adam. Burada zaten insanlar genel olarak ne istediğini söylüyor. Diyor ki adresini böyle, böyle yap veya bu sigortan burayı tam iyi kapsamıyor.
Burada hiçbir şey çok komplike değil ama söylenenler çok komplike, böyle karmaşık olduğu için e, oradan buradan duyduğum bilgiler o çok kafa karıştırıyor.
Aynen, çok fazla şey oluyor.
O yüzden güvendiğim bir kişiden e, net bilgiler almak e, çok daha mantıklı. Ben Gökçe'den aldım sürekli bilgiyi. Gökçe'yi çok da <laughs> ara ara ben ondan aldım, onun haberi yok.
Ben bilmiyorum. <laughs>
O kadar temiz aldım ki.
Aynen.
<laughs> Mesela
Ben çok komplike soru sor, sorulduğunda ben yazılıp geçmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben de Biliyorsam söylüyorum bir şekilde ama e, açıklar var.
Mesela stamp biri alabilir miyim?
Stamp biri sen alırsın gibi ama çok saat yapma o kadar.
Yapmayacağım.
Hani saatler olarak çok takılmayacaklarını düşünüyorlar Stamp bir alınması.
Hı hı.
Benim birazcık, ben, ben biraz dikkat edin görüşündeyim.
Sen tüm kurallara uyan taraftansın.
Yine de bana eziyet ediyor, uyuyorum da. <laughs>
Aynen, bir şey olmuyor. Bu ülke herkese bir şeyler yapıyor.
Yani bir şeyler çıkıyor ama çözülüyor.
Ama ama mutlu musun?
Çözülmeyecek gibi değil. Ben mutluyum. Sen mutlu musun?
Çok çok mutluyum. Mutlu değilim, çok mutluyum.
on bir otuz alacaksın. kırk saatle.
on bir on bir otuzda beş.
Diğer telefonun şarjı bitti de bunu.
Nasıl aldın bunu?
iPhone on üçü nasıl mı aldım?
Kaç gün çalıştın?
Bunu babam hesaplarım, iPhone on üçü nasıl alırsın? iPhone on üç benim aldığım zaman da Pro'su değil.
on dörde hesaplayalım ya. Dur. on dörde.
on dört şu an kaç bilmiyorum. Canımı sıkmamak için bakmadım.
bin, bin euro falan. bin, bin yüz euro de.
bin euro.
bin elli falan gördüm bir yerde.
Tamam, on eurodan şey hesaplasan minimum yirmi saatten fazla çalışamazsın.
Bir buçuk ayda alabiliyorsun.
Bir buçuk ayda bir iPhone on dört alınıyor aynen.
Bir buçuk ay. Bir buçuk ay bile değil. Beş haftada alıyorsun.
Evet.
Kiranı ödeyip e, yedi, yemeğini yedikten sonra bu arada.
Aynen.
Daha önceden düşünmüştüm de bunu.
İlk geldiğiniz ay böyle hesaplar yapıyorsunuz. Ve daha konuşamadım.
Hı.
Mutluyum iPhone on üçle. iPhone on dört olayına çok şey yapmadım ama alır mıyım?
İstese alır.
İstesem alırım.
Gerçekten istesen her şeyi alabiliyorsun.
İstesen alırsın ya. Çünkü aynen alım gücü yüksek yani şu anda da. Ya on bir otuz benim. <laughs> on bir otuzda kafayı taktım.
on bir otuzda bir, bir tık daha fazla alırsın her şeyi. Ama işte burada şöyle. on bir otuz olduğunda büyük ihtimal buradaki market fiyatları artmayacak.
Yok, artmaz. Hayır hayır aynen o salarin arttıkça öyle şey yapmıyorlar.
O yüzden alım gücün artmış oluyor aslında.
O zaman bir de şeyini artıralım falan gibi yapmıyorlar. Ee, marketleri açalım.
Ama işte
Salarin artması işte enflasyon vurdu biraz, market fiyatları arttı diye e, şey yaptılar.
evet.
O zaman biz de bu kez e, şeyi fazla yükseltelim.
Günlük değişen bir market fiyatı yok. Geçen seneyle aynı fiyatlardan belki beş on sent fazlaya
Ben, ben iki bin on dokuz Aralık'ta geldim. O zamandan beri aynı <laughs> fiyatta hepsi. Yani birkaç bir şeyinki acayip arttı.
ha mesela.
O bazı başka olaylardan dolayı ama hani kolay ulaşılamasın diye.
Hmm,
Ee, ama onun dışında öyle acayip artış olmadı.
aynen öyle. Ben de öyle gördüm.
Hmm.
Takip ediyordum hep zaten.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek.
Katıldığın için güzeldi. Biz hepsini koymak zorunda değiliz.
Ben biraz da İngilizcemden bahsedeyim mi?
İngilizcenden bahset.
Bahsedeyim. Geldiğimde berbat bir İngilizcem vardı.
Özgüvene bak.
<laughs> O kadar,
<laughs> İngilizcesi şu an geliştiği için bu konuyu açmak istedi.
evet. O kadar berbattı ki hiçbir şeyi anlayamıyordum, konuşamıyordum, heceleyemiyordum. Ee, zaten Burger'a da elementary seviyesiyle girdim. Şu anda tamam çok iyi değilim, kabul ediyorum. Ama şu an kasada sipariş alabilecek kadar kendime güvenim ve birazcık gelişimim oldu diyebiliriz. Evet, bazen hala müşteriler
Bu bayağı bir gelişim ama çünkü İrlanda'da Irish'ler e,
çok Karışık konuşuyorlar.
Tabii çok İrlanda şeyi var, aksanı var yani.
Bir de İrlandalı gelmiyor sadece Burger'a. Bütün milletlerden geliyorlar.
Aslında ben İrlanda'nın busunu seviyorum ya. Burası bayağı multi, e, Dublin diyeyim, İrlanda demeyeyim çünkü diğer diğer küçük şehirler böyle değil.
Evet. Çok fazla
Orada direkt İrlandalılarla şeysiniz ama Dublin'in kendisi multinational.
öyle değil.
Her her yerden, Avustralya'dan, İtalya'dan, Fransa, Brezilya, Meksika, Hindistan.
Hı hı. Özellikle Hindistan.
Hintlilerin İngilizcesi biraz ağır, farklı.
Onu, an, onu anlayabiliyorsan her şeyi anlayabiliyorsun burada.
Aynen. <laughs>
Ki anlayabiliyor muyum? Tekrar tekrar.
Anlıyorsun bir süre sonra. Bu tarz işte ondan bahsediyor. Hizmet sektöründeki ben işte yok mühendisim, ben niye şu an hizmet sektöründeyim falan. Yani girersiniz o kendi alanınızdaki işlere de tabii girersiniz ama ilk geldiğinizde hizmet sektöründe olmak birçok şey geliştiriyor.
Evet. Ya bir de ben ben de mesela şey düşünüyorum. Mühendislik, hadi yine bir mühendis devam edebilir mesleğini ama o stresi neden çekelim ki? <laughs> Gerek yok.
Çekiyor bir arkadaşım şu an.
Gerek yok yani.
<laughs> Aynen ilk geldiğimde ben de
O yüzden yani herhangi bir işte zaten ay, hayatını
yani yeterince çalışmıyormuşum. İki yıllık şeyim var <laughs> Türkiye'de. Kariyerim var. Yo, yıllarımı verdim.
ben de bilmiyorum. Mesela bir, bir sene sonra belki düşünülebilir ama bugün için
Aynen. İlk gelip bir öğrenci olup hizmet sektöründe part time.
ya burada öğrenci olmak zaten çok güzel.
Bence de güzel. Ben de seviyorum bu
Evet. Study in Dublin öğrencisi olmak da çok güzel bir şey. İkinci okulumu seçmeye çalışıyorum bugün.
kameraları oynama. İkinci okuluna bakacağız.
Bugün evet ikinci, ben geldiğim ilk gün ikinci okulumu seçmek istedim ama bana dur demişlerdi.
Bir sakin ol dedik çünkü geldi masada oturuyoruz. İşte yarın daha okula gitmemiş ya. Ne de gidiyorsun ne de ertesi gün başlayacak. Ben şimdi ikinci okulu alayım mı ne yapayım?
Şu an alabilir miyim?
Ben sürekli okulsuz şey arasında mahsur kalan bir insan olarak bana tuhaf gelmişti.
Evet. Ama okey ya bugün ikinci okulumu da alacağım.
Bugün karar vereceğiz.
Yani üçüncü ayımda ikinci okulumu alabilecek duruma da geldim. Bu da gayet okey bir şey.
Aynen. Onun şeyini biriktirdi yani.
Ailemden destek almadan e, bir şekilde bayağı çok kazanmışım gibi görünüyor ama aslında o kadar çok kazanmadım burada. Sadece alım gücümüz yüksek. on bir seksenle daha da yükselecek ve bu gerçekten güzel bir şey.
İrlanda kalp.
İrlanda. <laughs> Ben e, ben mutluyum, seviyorum.
<laughs> İyi, sevindim mutlu olmana. Teşekkür ederiz bizimle paylaştığınız için bunları.
Rica ederim.
Sonra Elif'le daha detaylı başka konular için de video çekmeyi düşünüyoruz zaten. Siz de özellikle herhangi bir şey üzerine konuşmamızı isterseniz bizimle paylaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kanalımıza abone değilseniz, like'larsanız da seviniriz. <laughs> Instagram hesabımızda paylaşıyor olurum buralarda. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Dur geri şey yapalım. Sahibiyle tanıştık şu an e, coffee shop'unun bahçesini istila ettiğimiz yer. Kapatmışlardı. E, kahvemizi de alıp şey yapalım dedik ama baktık e, temizlik yapılıyor. O yüzden ben biraz utandığım için şu an kızarmış olabilirim.
Ben de çok güzeldim ama bir şey olmadı.
Aynen, bizi kovmadı.
Olmadığına göre devam edebiliriz.
<laughs> Çok şeker ya. Şey, Karadeniz'de mi yaşıyorsun dedi. Black Sea dedi.
Nereden biliyorsun?
Karadenizlere benziyorum herhalde.
Hayır, Gaziantep'liyim ben.
<laughs>
Baklava fotoğrafı koy. Baklava dövmesi yap.
Gerçekten.
Çok iyi olmaz mı?
Çok iyi olur ya. Bak ben bunu çekerim. Pistachio fıstık yaptırayım. Fıstık mı baklava mı?
Fıstık.
Fıstık bak. Tamam. Bunu değerlendireceğim.
Ben <laughs> nerelisin?
Nerelisin?
Çok iyi.
bin sekiz yüz seksenlerden Gaziantep.
Evet.
En çok ben hak ediyorum. <laughs> Neyse konuyu.
Gaziantep kamu spotu gibi dolaşıyorsun artık.
Kamu... <laughs> Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. <laughs>
Tamam.
Oo, hamama gitmek istiyorum.
Hadi.
Hamama neyse gideceğim. Bu yüzden.
Ben de gideceğim.
Şuraya da kapat. Hadi kapatalım artık videoyu.
Tamam. Baklavacı falan mı?
Yok be. Ee, aynen yetmiş yaşında falan.
Burası çok güzel.
Değil mi?
Video mu çekiyorsun?